Merhabalar. beş Ağustos haftası desteni seç videosuna hoş geldin. Her zaman olduğu gibi üç ayrı destemiz var. Birincisi yeşil deste, ikincisi ortadaki yuvarlak olan deste ve üçüncüsü en sonda yer alan üç yuvarlak olan deste. Bunlardan herhangi birini tercih ederek dinleyebilirsin veya aklında birden fazla konu varsa birden fazla desteği de dinleyebilirsin ki bana sorarsan üçünü de dinlemek en iyisi olacaktır. Çünkü bunlar hep genele açık yorumlar olduğundan içinden mutlaka sana da uygun alman gereken mesajlar vardır diye düşünüyorum. Şimdi o zaman çok fazla bekletmeden eğer karar verdiysen açılıma başlayalım. Evet sevgili birinci deste. Senin için aslında şöyle bir durum var gibi. İçinden çıkamadığın, yani bir şekilde aslında çözümü sende olan fakat bunu hala fark edemediğin bir konu var. Bunu yıkamadığın, bu belki de bir, bir konuya çok fazla saplanıp kalmış olmak olabilir veya kendi içindeki gücü henüz fark edememiş olabilirsin. Bir takım önceden edindiğin böyle hani vardır ya, kodlar denir, hani çocukluğundan beri gelirken, büyürken getirdiğin böyle bir takım öğrenilmiş çaresizlik mi diyeyim artık, öyle bir şey. Yani aslında bunu aşabilecekken hala bunu aşmaya bir türlü cesaret edemediğin ya da aşamadığın bir konu yüzünden bir halledemediğin, çözemediğin bir konu. Büyücü kartı ters çıktı. Burada bir başlangıcı geciktiren, yapmana engel olan bir şey var ve sen bunun çözümü sende olmasına rağmen farkında değilsin. Para beşlisi ters çıktı. Dolayısıyla o mevcut durumda yıkamıyorsun. Ve bu hafta bununla ilgili bir takım gelişmeler olabilir. Tekrar belki bu konuyu canlandıran, bu özelliğini canlandıran bir takım konular gündeme gelebilir. Veya bunu aşmak üzere bir takım şeyler, bir cesaret belki olacaktır. Ama en azından yani bu konuyla ilgili bir takım gündemlerin olacaktır diyebilirim kısaca. Ve sen bunu fark ettiğinde, tekrar yüz yüze geldiğinde bir kaçma isteği duyabilirsin. Yani tekrar o hani içinde kalan, bastırdığın bir takım korkular vesaire neyse, o seni hareket etmekten alıkoyan şey neyse artık bu, nasıl bir inançsa. Burada biraz korku duygusu alıyorum. Kılıç yedilisiyle gördüğün gibi hani kaçan bir adam var. Orada kargalardan, kuşlardan, işte her neyse bunlardan kaçan birisi var orada. O yüzden bu karttan ben bir kaçma enerjisi aldım ama bir yandan da artık bununla yüzleşmem gerekiyor diyorsun. Her ne olursa olsun bu bir fırsat olabilir. En azından bunu atlatmak için bir fırsat olabilir deyip durman gereken bir hafta. Böyle bir şeyle karşılaştığında, orada eğer şu an bunu dinliyorsan, böyle bir durumla karşılaştığında bunu orada fark edip belki de o konuyla yüzleşmen senin için daha iyi olabilir. Çünkü bunu yaptığında aslında o geçmişteki o getirdiğin şey neyse onu terk etmek ve artık onu geride bırakıp yeni bir şeye, yeni bir dünyaya, yeni bir hayata, her neyse artık senin hayatında nasıl bir yere tekabül ediyorsa bir yeniliğe doğru yola çıkıyorsun.
Bu elbette ki çok kolay değil çünkü zaten yıllardır gelmiş bir konu. Ee, ister istemez içinde büyümüş olan veya kökleşmiş olan bir şey olabilir. Köklenmiş bir şey olabilir. Dolayısıyla tabii ki bunu yıkmak, bunu yenmek çok kolay olmayabilir. O yüzden bu hani ilk başta gözünü korkutsa da bence bir cesaret, bunun çözümünün sende olduğunu fark et ve yola devam et. Bir şeyler yap ve neyse o yapılması gereken şey, göze alınması gereken şey, onu yap diyor bana sorarsan kartlar ki arkasından zaten en son dünya kartı çıktı gördüğün gibi. Dünya kartıyla beraber bunu yaptığında zaten önünde çok daha iyi bir yaşam, iyi bir dünya, her neyse artık, ya da bu konuyla ilgili bir iyileşme, neyse tamlanma, tamamlanma, sonuçta olumlu bir yere varacak. Bu cesareti göstermene bağlı olarak diyebilirim. Peki o zaman bilmen gereken başka ne var bu konuyla ilgili, onu da soralım hemen kartlarımıza. Geçen bir takipçim bu kartların da adını sormuştu. Onu da hemen altına yazdım. Ama reklam olmasın diye şu an tekrar söylemeyeceğim. Gerekirse yukarıda bir yerde o videoya da link koyarım, bakarsın. Şöyle bakalım, bir tane daha çekiyorum. Evet, bir değişim rüzgarı olduğu belli ee, ve orada burada gördüğün gibi change in the wind, yani harekete geçiren bir şey olacak. Seni tekrar bu o, yüzleştiğin konu neyse o bir böyle çalkantılı bir dönem, çalkantılı bir şey sebep oluyor ve sonuçta bir şekilde ellerinden kayan bir durum da olabilir veya bunu idare etmekte zorlanabilirsin. Yan kartıyla gördüğün gibi böyle biraz e, avucunun içinde ateş taşımakla artık burada resmedilmiş diyeyim. O birazcık böyle sanki evet seni zorlayan kısmı olabilir ama sonuçta bu güzel bir yere varacak diyor. Dolayısıyla bunu sırtlamam, bunu e, kabullenmem ve bu rüzgara e, artık direnmek yerine bununla ilgili bir şey yapman gerektiğini söylüyor bana sorarsan ve zaten bu rüzgardan, bu fırtınadan çıktığında çok daha tahmin edebildiğinden çok daha güzel bir yere varacak. Yeter ki o cesareti göster diyor. Bence birinci açılım çok da güzel bitti. Evet, şimdi sıra geldi ikinci desteğe. Ve ikinci deste. İkinci deste sende böyle bir, bir sürü mücadeleli bir konu var. Bu kadar kılıç, bu kadar e, hareket bilemedim ve bu birazcık sanki ya güvenlik sağlamakla ilgili bir şey ya parasal bir şey. Yani maddi bir konuyla ilgili, belki bir iş, belki hakikaten bir yerden gelen para, bir kazandığım bir şey. Ama bununla ilgili e, bir takım böyle yanlış kararlar vermiş olmak, yanlış bir şeyleri tercih etmekle ilgili bir gündemde var. Şimdi bunları böyle özet gibi anlattım ama tabii ki şimdi tek tek anlatacağım. Yine az önceki gibi burada da böyle e, Senin halledebileceğin bir konu ile ilgili sen bunun farkında olmayabilirsin veya bunu geciktirmiş olabilirsin. Bir şekilde harekete geçmemiş, yapmamış olabilirsin. Ya da en azından bunun çözümünün sende olduğunu bilmiyorsundur en basitinden, öyle söyleyeyim. Ee, ve bununla ilgili bir gündem var. O her neyse bunu fark ediyorsun. Bu aslında bana bağlı bir şeymiş diyorsun. Ve öyle bir şey ki iyi ki bunu fark etmiş olacaksın. Çünkü yoksa önemli bir takım kayıplar, belki bir en azından duruma göre al ama yani belki birileri kandıracak, belki dolandıracak, belki bir kayıp yaşayacaksın. Yani elindeki maddi olan şey neyse ondan olacaksın falan gibi bir durum var. Son dakikada böyle fark edilip kontrol altına alınan bir durum sanki olacak gibi. Ve bunun içinde aslında bu yani senin için büyük bir şans olacak, öyle söyleyeyim. Seni böyle bir şeyin kıyısından kurtaran bir durum olacak gibi bu hafta. Fakat işte ondan sonra işler başlıyor. Çünkü bunun üzerine belki birazcık etrafla, şimdi tırnak içinde papaz olacaksın <laughs> diyeyim. Yani çünkü nasıl bir şey bu, nasıl bağlayacağını çok şu an bilemiyorum ama e, belki birileri sana bunu uyarabilirdi ve uyarmadı ya da bir başkaları sebebiyle böyle bir duruma düştün, onu da bilemiyorum. Öyle bir şey olabilir. Ama sonuçta insanlardan bir hesap sorma durumu gibi bir şey var. Biraz böyle e, fark etmeseydim ne olacaktı diye insanlara biraz hesap soracakmışsın gibi görünüyor. Ee, orada biraz çatışmalı durumlar yaşanabilir. İlginç bir şekilde. Ee, ve burada aslında şu da var. Tamam, yani güçlüsün, kurtarıyorsun. Her neyse onun zamanında duruma müdahale edebiliyorsun. Bu çok güzel bir şey. E, fakat dediğim gibi belki bazı durumlarda bazı şeyleri gözden kaçırmış olma ihtimalim var. Ya da bir şekilde yanlış tercih yapmış olmak, yanlış bir şeyler düşünmüş olmak, bilmiyorum ya yanlış bir yere yatırım yapmak ya da gerektiği gibi yapmamak, her neyse artık o hayatındaki şey. Ama yani Hermit'in ters çıkmasıyla beraber sonuçta bilmediğin bir şeyler olmuş ve o bilmediğin şey hakkında yanlış kararlar olmuş gibi ya da yanlış adımlar atılmış olabilir. Ama dediğim gibi sen bunu son dakikada kurtarıyorsun. Böyle bir e, değişik bir durumla karşı karşıya kalabilirsin. Ve arkasından gelen bir durumda evet şu anki durumunu en azından e, korumakla beraber daha iyiye doğru evrilecek bir şey de bu. Her neyse, nasıl bir şeyse e, senin için daha iyiyi sağlayacak bir şeyden bahsediyor. Fakat bu sefer de bunu korumak üzere biraz çabalaman gerekebilir. Yani ilerisi için bunu söylüyorum. Tamam, şu anki mevcut durumu korudun, kurtardın. Hatta daha kötü olmasını engelledin. Ee, ve etrafında bir takım şeylerin yanlış olduğunu, yanlış algılandığını, belki yanlış haberler verildiğini, neyse artık bunları fark ediyorsun son dakikada ve toparlıyorsun. Ama ondan sonra evet dediğim gibi yani burada nereye yanlış yapmış olabilirsin, neyi gözden kaçırmış olabilirsin, orayı bir tekrar gözden geçir.
diyebilirim en azından. Ve ilerisi için de bu durumu korumak için bir şeyler yapman gerekiyor. Tekrarlayayım. Yani bu evet mevcut durumu kurtardıktan sonra ilerisi için de bir takım planlar yapman gerekebilir. Özetle. Bakalım son olarak bilmen gereken ne var, onu da soralım. Ters geldi kartımız. Bir yol ayrımı, bir yüksek güç ve community, evet. Bir topluluk. Dediğim gibi yani orada aslında başkalarının da yer aldığı bir konudan bahsediyorum. Zaten onlarla bir çatışma olacak demiştim ya. Şimdi evet dediği şey belki bununla ilgili bir yol ayrımına gelmiş olabilirsin ya da gelecek olabilirsin. Sonuçta e, belki bu insanlarla ilgili bir ayrışma söz konusu. Belki o insanlarla olan ilişkini tekrar gözden geçirmen gerekebilir. Ve dediğim gibi ya ilahi bir güç belki de öyle söyleyeyim. E, seni son dakikada kurtaran şey olacak. Onu da tekrarlıyor burada kart bana sorarsan. Ve tekrar gözden geçirmen gereken bir takım ilişkilerin olabilir. Evet, şimdi sıra geldi üçüncü desteğe. Son olarak üçüncü deste. Üçüncü deste. Bir daha çok duygusal bir şeyle ilgili bir konu sanki bu. Ve şöyle, belki yeni bir ilişki, belki yeni bir seni heyecanlandıran başka bir şey ama her neyse senin duygularını harekete geçiren bir şey ve bunu aslında kontrol etmekte birazcık zorlanıyor olabilirsin. Yani niyeyse bir şekilde daha dikkatli olman, bu belki bu heyecana kapılmaman gerektiğini falan düşünüyor olabilirsin bir şekilde. Ee, ya da belki de böyle bir şey hissetmemeliyim artık, bu niye böyle bir şeyse onu da bilmiyorum ee, gibi kendini durdurmaya çalışıyor olabilirsin. Bir ikilemde kaldığın konu var. Bu niyeyse bana daha çok böyle bir ilişkiymiş gibi geldi ama bu seni heyecanlandıran her şey olabilir. Bunu tekrarlayayım. Ee, ve burada daha böyle mantıklı tarafını, mantık tarafını öne çıkarmaya çalışıyor gibisin. Ama aslında hep bir tarafında kalbin seni harekete geçiriyor ya da kalbinle hareket etmek istiyor gibisin. Ve öyle bir şey ki e, bunu artık bu kadar kontrol etme diye önüne bir e, uyarı şeklinde bir şey çıkacak. Yani e, belki de hissettiklerini bu kadar kontrol altında tutmaya çalışman bazı şeylerin ilerlemesine engel oluyor olabilir. Yani burada bir e, kule var. Kulenin mesela hareket et, yani kulenin oradaki yapması gereken, o değişikliği e, yapması gereken e, şeyi engel oluyor.
Bırakmadığın için bu duyguları. Bıraktığında belki o değişim gerçekleşecek ki gelecek olan değişim sonuçta yıldız kartıyla beraber çok da olumlu, çok da güzel. Belki hani istediğim bir şey, çok da istediğim bir şeydir diye tahmin ediyorum. Çünkü çok olumlu kartlarla beraber geliyor fakat senin engellemenle bu hep karşılaşmış durumda. Ya da en azından bu konu öyle. Senin kendini veya durumu engellemenle ilgili bir, bir konu var. Ve bu sefer öyle bir şey olacak ki artık hadi bunu da durdurma ya da buna da izin ver şeklinde bir şey olacak. Ve birazcık inat tarafın olabilir. Yani o inat, neyin inadı bu bilmiyorum fakat e, belki de elindekinden olmamakla ilgili bir şey. Neyse artık bunu yaparsam ya kaybedersem korkusu. Bilmiyorum oradaki hissettiğin korku ya da şey nedir? E, yani seni endişelendiren şey nedir? Çünkü e, herhangi bir şekilde bu konuyla ilgili bir harekete geçersen sanki elindekilerden olacakmışsın gibi bir düşüncen olabilir. Böyle bir inanç belki de geliştirdim, bilmiyorum ve o yüzden de hep böyle yani böyle bunu yapmamalıyım. Mesela bu heyecan ne, ya, şimdi nasıl anlatacağım bilemedim. E, diyelim işte başka bir şehre taşınmakla ilgili bir konu var ve bu seni aslında çok heyecanlandırıyor. Gitmek istiyorsun fakat bunu yaparsam işte burada, buradaki işimden olacağım. Orada iş bulabilecek miyim? Nasıl yapacağım? Her seferinde mesela önüne böyle bir fırsat çıkıyor. Fakat sen bununla ilgili hiçbir şey yapmıyorsun ve hayatın belki de çok daha iyi bir tarafa evrilecek. Belki çok daha güzel bir yerde yaşayacaksın. Belki kariyerin anlamında çok daha iyi bir yere varacak. Fakat sen bunu her seferinde bu korkularınla, elimdekinden de olursam korkusuyla harekete geçmiyorsun. Böyle bir örnek vermiş olayım. Gibi. Öyle bir konusu var gibi ve bu sefer yani bu hafta bununla ilgili bir gelişme olabilir. Burada bir takım fırsatları gözden kaçırma. Ne hissediyorsan ona göre davran ve bu seni eğer heyecanlandırıyorsa da korkma diyor kart bana sorarsan ve o, o yine kararsızlığa düşme ihtimalim var. Yani e, tılsım ikilisiyle beraber evet tamam yine bir ikili durum, bir kararsızlık durumu olabilir. Fakat burada bu tuzağa düşme diyor ve o tuzaktan uzak dur. Bir ya da en azından iki ayrı şeyi aynı anda yürütmeye çalışma diyor. Yani hem orayı isterken hem burada kalamazsın gibi bir durum var. Bunu görmen gerekiyor. Peki o zaman bir de soralım son olarak ne çıkacak? Kartlar ne söyleyecek, tavsiye kartlarımız? Ha, gitme zamanı dedi. Şöyle görünüyor mu? İtelim biraz. Gitme zamanı dedi. Bence de artık harekete geç diyor zaten kartlar. Hmm, şimdi hadi bakalım.
Buyurun ikileme. <laughs> No place like home. Ev gibisi de yok diyor. Yani az önce sanki biliyormuş gibi böyle bir örnek verdim. Olduğun yeri bırakmak, başka bir yere taşınmak falan diye. Şimdi bir yandan hareket et, bir yere git diyor. Bir yandan da ev gibisi yok diyor. Ve burada aslında ta, ve ilk çıkan kart da barış kartı. Şimdi bence şöyle bir şey olabilir. Yani bu ikilem artık bitmek zorunda. Bir sükunete, bir rahata, bir barışa ermek durumundasın. Hep bu gitmekle kalmak arasında bir konun var. Artık bunu çöz diyor. Yani bunu çözmediğin sürece kendi iç barışını sağlayamazsın gibi bir yere geldi bu kartlar bana sorarsan. Ya bu kadar hani verdiğim örnekle örtüşecek kart, e, sonuç kartı hiç beklemiyordum. <laughs> Gerçekten şu an şaşırdım. Böylece bu haftanın kartlarını da bitirdik, açılımlarını bitirdik. Eğer bana ulaşmak istersen aşağıdan yorumlardan yazabilirsin. Ee, dediğim gibi bu arada ha, takipçi sorusu diye bir format var. Onu da görmüşsündür muhtemelen. Takip ettiğini düşünüyorum. Etmiyorsan da lütfen takip edersen çok sevinirim. Orada aklına takılan sorular varsa onunla ilgili genele açık tabii ki de yorumlar yapıyorum. Kendine çok iyi bak. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Sevgiler.